Merhaba arkadaşlar. Yine ben sabah içmiş olduğumuz çayımız, form çayımız, içerisinde bir miktar konsantre çayımız vardı. Biz bunu dökmedik. İsraf olmasın. Ne yapıyoruz? Ben bunu deniyorum. Bu ilk defa değil. Hemen yemeğe bir saat, takribi bir saat kalarak form, özür diliyorum. Kahvemiz, klasik kahvemiz hazır. Aymnet klasik kahve. Şöyle bir buruştu. Biraz açalım, net gözüksün. Evet, bunu bunun içerisine katıyoruz. Devam edeceğiz. Çünkü bu şekilde bize hem detoks etkisi verecek, hem zinde ve formda tutacak, enerji verecek. Yine öğünümüzü kaçırmamıza, çok güzel yemek olduğu zaman biliyorsunuz biz hakim olamıyoruz kendimize. O yüzden de hemen konsantre çayımızı, form çayımızı, üzerine de klasik kahvemizi koyarak öğleyi tamamlamış olacağız. Öğleden sonra da başka bir diyetimiz var. Ona devam edeceğiz. Sağlıklı günler diliyorum.